Önemli bir soru, özellikle E-Devlet için e, girenler için de önemli bir soru. E-Devlet'e girip de doğum borçlanması yapmak istediğimde tarih aralığı soruyor. Başlangıç ve bitiş tarihimiz ne olmalıdır? E, her bir çocuk için hangi tarihi seçip de borçlanacağız? Bir de kaç çocuk? Üç dedik ama <clears throat> yeniden e, cevaplandırın.
Evet.
Buyurun Arif Bey.
Şimdi bu, bu konuda beni arayanlar da oldu.
Hı hı.
Ee, evet. E, şimdi doğum yapan kadının e, asker e, doğum borçlanması yapabilmesi için doğum yaptığı tarihten sonra doğum tarihinden itibaren e, yedi yüz yirmi günü seçmesi lazım. Doğum tarihi, <clears throat> doğum yaptığı tarih artı yedi yüz yirmi günün bittiği tarih.
Hı hı.
<clears throat> Yani iki yıl. iki yıl sonraki tarih seçmesi lazım. Ama onun koşullarından bir tanesi şuydu. E, doğum yaptığı tarihte <clears throat> şey olmaması lazım. Herhangi bir sigorta bildiriminin olmaması lazım. Şayet sigorta bildirimi varsa örneğin e, ne diyelim bir bir iki bin bir'de doğum yaptı kadın.
Hı hı.
Ama bir Mart iki bin bire kadar çalıştığı iş yerinden sigorta bildirimi yaptı.
Hı hı.
bir bir yazarsa kabul etmeyecektir. Neden? Zaten bir bir ile bir Mart arasında sigortası olduğu için onun bir Mart'tan sonrasını yapması lazım.
Burada önemli olan sigortanızın olmaması
Tabii sigortalı olmayacak. Çocuk sağ doğmuş olacak, yaşamış olacak.
olacak. Ve üç.
Ve üç çocukla sınırlı.
Evet, onu da hemen.
Her bir çocuk için iki yıl, üç altı yıl borçlanma yapabiliyor en fazla doğum borçlanması.